Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün Minecraft serisine başlayacağız. Yeni bir seri olacak. Bu seride tabii ki de hile olmayacak. Hatta şurada sizin gözünüzün önünde yapayım. Varsayılan e, açık, kapalı, yok, bonus sandık. Bonus sandık açık olacak. Hileler kapalı, bak gördüğünüz gibi. Şurada numara sallıyor. Şu numarayı sallayayım. Çünkü adam gibi bir yer versin bize. Bir de hayatta kalma değil de zorlayıcı yapıyorum bak. Zaten hile kapalı oluyor zorlayıcıda. Oluştur diyorum. Bakayım dünyamız nasıl olacak. Sırf sizin seveceğiniz için böyle game mode olmayacak. Ya da hiçbir hile olmayacak zaten. Hayatta kalma. Öleceğiz belki de. Fark etmiyor bizim için. Dediğim gibi ölmek istemiyoruz. Öldüğü an seri biter abi. Bakalım ne kadar. ikide mi öleceğiz, beşte mi öleceğiz belli olmayacak bu seri. Bir de zemin yüklense. Evet. Bir de denizin ortasında başlarsak söverim. Keşke ortasında başlasak. İçinde başladık amına koyayım. Burada sandık olması lazım. Sandık açık yaptık ya. Sandık nerede? Sandık! Neredesin sandık? Beni terk ettin sandık. Lan sandık nereye gitti? Oğlum. Ay tövbe ya. Sandığımı verin lan bana. Arkadaşlar sandığımı bulamıyorum.
Onu zaten sağ solda gezerken bulursun. Her yerde oluyor.
Kanka yok işte. Ha yanımda da bu arada oyun yapboz var. Sizi videosuz bırakıyor. Abonelikten çıkın arkadaşlar bundan. Bana gelin. Abone kasalım biraz. Tavuk gıdıkladı ama harbiden ben şimdi bu sandığa ihtiyacım var. Ya da kırmaya başla ya. Arkadaşlar sağa sola bakınarak geçirmek istemiyorum bu videoyu. Kandırıldık. Kazıklandık arkadaşlar. Oy oy Eminem nedir bu güzellikler? Evet şunu. Lan tavuk sandığımı gördün mü? Şşt, beni sandığıma getir hadi. Allah lan getirsene beni sandığıma. Lan şerefsiz sandığıma getir beni ha. Gidiyoruz. Evet bir sopa nelere kadir görüyorsunuz. Dedi senin sandık bu tarafta, salak bana ne vuruyorsun dedi. Gidelim hadi bakın bu taraftaymış sandık. Harbiden yok lan benim sandık. Abi ya gazıklandık ya. Sandık açık değil miydi ya? Arkadaşlar videoyu tekrar izlemek zorunda kalacağım. Sandık açık değildi bence. Hayatta kalma olduğu için evet doğru ya, sandık açık değildi. Salak bir tavuğu da dövdük. Şunu al. Abi hemen hiç uğraşamam. Ver lan şu chest'imi. Çalışma masası al şunu. Bam.
Tamam, bu bize yeter şimdilik. Tak tak. Şunu şöyle bir yapalım. Bize kazma lazım. Bir de şu lazım. Of of. Çok işimiz var daha. Şunu kırdık. Hmm, bu adayı daha hiç keşfetmedik la. Bir keşfe çıkalım mı şu ağacı kırdıktan sonra ya çıkalım bence. Hadi sen de kıracaksan kır artık ya. Lan gel şu adayı bir keşfe çıkalım. Lan tavuk. Sen bana lazımsın. Şu tavukları öldürelim. Aslında koşmamamız lazım ama video için hadi koşalım azıcık. Depar attı oğlum. Ada da çok güzel bir şey değil yani ya. Baksanıza düz bir yer değil. Biz buradan taşınırız büyük ihtimal yerleşmeden. Bir maden bulsak.
Buralar bence güzel.
Nesi güzel abi baksana. Adanın bu tarafı yok lan. Heh, pardon. <laughs> Benim bilgisayarda yokmuş. Ben aynen doğru, güzelmiş burası. Neyse kalalım burada. Zaten madene ineceğiz. Yukarıda fazla durmayacağız. Ha burası maden üzerine kuruldu. Öleceğim şimdi bak. Gel abi sen de gel. Şu baltamızı bitirelim. Hemen doğru madene inelim. Maden arayalım sağ solda.
altmış dört bir altmış dört eve bas. Odun yap, demir topla.
Aynen onun dediklerini yapacağım. Yaklaşık bir otuz dört yapar bu ya. Zaten hazırda vardı zaten. beş dakikadan beri odun kırıyoruz. Başka yaptığımız hiçbir şey yok. Arkadaş şu odun kırma işi olmasa var ya on numara oyun olacak da. Ben bunları hızlandırayım belki ya. Hızlandırırım bence. Odun toplarken hızlandırırım bunları ben. Şuraya iki, şuraya iki. Aynen. Kanka nasıl? elli tane oldu.
kırk Ağaç şey fazla.
Kanka ağaç fazla değil de ben chest.
Sen sakın buraları elleme, tamam mı?
Ne?
Bu suyun kenarlarındaki ağaçları.
Yok yok dokunmayacağım da şeyi bulamıyorum kanka. Benim chest nerede?
Chest yoktu ki.
Chest şey yok mu oğlum? Hani ça- masa, çalışma masası.
Yap zaten.
Vallahi yaptım la. Ben bunu yapmasam nasıl yapacağım ben? Arkadaşlar yok arkaya. Ne varsa kaybediyoruz. Neyse uğraşmayacağım bununla. Burada canımız çok değerli. Canımız olmazsa biz de olmayız. Şu karşıda da hayvan arayacağız. İki diş zaten yemek gitti. Üçüncü diş doğru gidiyor. Şunu yapmak zorundayım yani.
Mantar
Ne?
Topla mantarı.
Hani bunun bir de turuncuları var. Ondan da lazım. Burada bize her şey lazım abi. Bu game mode falan değil. Hatta göstereyim, game mode olmadığını göstereyim. Game mode bir. Abi görüyorsunuz mod kapalı. Tavuk, tavuk sesi. Dur tavuk neredesin tavuk? Tam gıt gıdak neredesin ama? Hah yakınlarda bir yerde. Dur dur dur. Tavuk. Aha gördüm tavuğu. Hii, çok yüksek lan. Allah'ım. Ha tavuk senin yüzünden ölecektim ha. Lan kaçma tavuk. Aha tavuk kaçtı. Elimizdeki baltalardan olduk. Şerefsiz tavuk. Şuradan çıkabilirsem. Tavuk. Kusura bakma kardeşim. Nereye gidiyorsun? Lan senin ananı. Tövbe kaçma oğlum kaçma. Lan kaçmasana. Arkadaş kaçıyor ya. Bunlar da tek yemiyor ya. Lan ben sana gerçekten kazmayla vursam tövbe bir yerinden girer bir yerinden çıkar ama neyse. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ya geride kaldım, nereye gidiyorsun? Allah Allah. Abi etiniz lazım bana, etiniz. Meraklı değilim size. Neredesin lan? Bir tane daha vardı. Kuş kaçtı galiba. Yok kaçamazsın oğlum. Ben senin etini yiyeceğim. Evet. Ne oldu lan? E, şimdi ne yapacaktık kanka sen söyle. Madene inecektik değil mi? Madene inme altı tane etimiz oldu. Yeter mi ki madende bize bu?
Yeter.
Madende fazla koşmuyor zaten ama maden bulmamız lazım madene inmeden önce. Bir de arkadaş nasıl bir adaya düştüysek ne koyun var ne inek var, bari keselim de yün yapalım değil mi?
Maden bulacağım şimdi de. Böyle. Ha dur. M dedi koyun. Allah'ım bereketli bereketli burası. Sen de sen de sen de. Arkadaş sizi ben öldürecek bir şey bulacağım. Hemen bir chest yapalım yine. Abi yok ya. Aynen. M M. Oldum M. Ya bir susun lan, ne M'si? Gibidiler. Arkadaşlar hemen lazım olanları yapalım. Ha, sen beni mi bekliyordun? Pardon ya, ben sizi öldürürüm oğlum rahat rahat. Ay, ayıp ediyorsunuz ya. Allah Allah, siz beni beklediğinizi söylesenize. Gerizekalılar suratıma bakıyorlar ya. <laughs> Koyun sen de sus lan. Et bereketi var burada ha. Madenlik için birebir. Sen de gel. Sen de gel abi. Evet, sen de varsın bak. Sizin etiniz benim için yaşam tarzıdır. Gelsene lan eti. on üç altı. on üç altı kaç var? İyi mi? Dur, daha var son katledecek hayvan. Aha. İşte de karşı hayır. Başka, başka yerlerde var mı? Oo, Allah beni versin maden girişi. Abi çok güzel maden girişi buldum. Maden girişi buldum. Ne yapalım arkadaşlar? Madene girelim mi? Gireceğiz tabi lan. Zaten Survivor'ın amacı ne? Ya şu maden girişini yapmamız lazım. Hava, hava kararıyor ya. Nerede lan bizim chest vardı burada? Ya chest şurada kaldı. Evet, salağa bağladık yine. Chest'i bulamıyoruz. Arkadaş yok ya. <laughs> Bir daha çalışma masası yapmayacağım. Aa, ne yapacaktık? Ha, chest'i alacaktık değil mi biz buradan? Evet, buraya şimdi ineceğiz. İneceğiz mi? İneceğiz tabii ki de lan. Şöyle nerede bu yer? Buranın başka girişi yok mu ya? Çok büyük ha burası.
Aynen kocaman bir yer. Hemen şunları alalım alalım alalım. Abi kocaman bir yere geldik ya. Abi karanlık da ya. Keşke. Hii, düşüyorduk arkadaşlar. Serimiz burada bitecek diye. <laughs> Başlamadan ooo yay atıyor şerefsize bak. Şöyle içeri doğru kaç. Şöyle içeri doğru zombiler yay atıp duruyor. Lan kömür bulsak da meşale yapsak hemen bir tane. Şurayı da. Abi kömürden başka demir bulduk.
Şey yap kanka.
Dur, tam bile bile.
Ocak yap. Normal işlenmemiş odunu ısıt, kömür olur.
İşlenmemiş odun yok ki bizde.
Var ya.
Hani?
Bu tahtaya dönüştüğünde. Etini dönüştüğünde.
He. Ne yapayım oğlum? Biz ma şey madene indik dedik. Kömür çıkar karşımıza dedik. Demir çıktı kömürden önce. Aslında şöyle ışıklandıracağım ben burayı. Nasıl ışıklandıracağım biliyorum. Şey bununla yapılıyor değil mi lan taş? Ocak. Şöyle hemen ver abi şu ocağımızı. Sen kazma git. Sen şöyle dur bakayım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet aydınladı ama fazla aydınlanmadı. Neyse şuradan devam edelim biz. Oranın ışığı bize yeter. Aşağı ineceğiz ama biraz kömür bulalım. Meşale yapacağız. Abi şansa bak, ikinci demiri bulduk lan. Demir bulduk, kömür bulamadık mı? Dur arkadaş sen şunu da ver. Sen boş ver, ben öleceğim yoksa açlıktan. Şunu da yapalım da bari boş geçmesin değil mi? Ver lan demiri kazmamızı ver. Kanka pişiriyoruz. Hah, Allah'ıma şükürler olsun kömür bulduk haline. Deler, deler. Konuşamadım daha demin. Şunu al, şunu al. Lan karanlık oldu burası. Ayıptır, ayıptır, günahtır ya. İki kömürsüz bıraktık diye hemen ışık mı kesilir? İşte etimizi al. Meşale nasıl yapılıyordu lan? Şöyle mi? Ha.
on altı meşale yeter mi bize kanka?
Evet.
Ya zaten ne yapacağız? Al. Sizin için aydınlatıyorum etrafı beyler bak. Değerinizi bilin. Ha, şunu da alalım. Burada kömür bitti. Ne yapalım? Buradan gidelim. Nereye gidelim? Aşağı doğru inelim değil mi? Abi.
Oldu mu?
Olacağım da. Siz daha sonra pişersiniz. Verin şunları. Ölmeden ilk önce şunu yiyeyim. Beyler dimdik aşağı ineceğiz. Korktum lan.
İndim.
İndim. Hızlı bir süreç oldu beyler bizim için. <laughs> Hep sizin beyler. Sizin için yaptım bunu. Ölseydim ama seri bitecekti. Olsun. Şaka yaptım beyler. Geri dönün. Geri dönün. Geri dönün. Abi biz yokuz abi. Biz yokuz abi. Şu canımız da olsun, ben seninle oynayacağım. Burada değil. Sizin de burada değil. Dışarıda oynayacağım ben. İçinizde az delikanlı varsa dışarıda savaşalım lan. Şu okçuları hiç sevmiyorum ya. Gerizekalı okçular hep beni buluyorlar. Evet, şu chestlerimizi falan koyalım. Hangi yüz tane git. Sen et sen sen de şuraya geç. Başlayalım koymaya. Başlayayım mı kanka koymaya? Hemen şu kömürümüzü koyalım abi. Üstüne etimizi pişirelim. Et bizim için yaşam felsefemiz. Felsefe. Şurayı aydınlat. Aa, kömür. Şurayı da aydınlat. Allah'tan maden bulduk. Belki öyle alırız. Şu geldiğimiz yeri unutmayalım da. <laughs> Şuraya iki tane ışıklandırma yapayım. Ee, beni görmediniz değil mi böyle? Abi gelmen ya. Ha, adam olun adam, gelemiyorlar. Ananı sikeyim, buraya düştüm. Kaç gelmeden kaç. Gelme. Az öteden öyle. Şunu alalım. Neyse kaldığımız yerden devam edelim biz. Neredeydik bu? Ananı sikim korktum.
Ver lan kömürlerimizi. Kırkız. Bir tane mi çıktı lan? Burada ne var? Okçum var. Burada hiçbir şey yok. O zaman şöyle bir aydınlık çıkayım, korktum. O neydi lan? Ya ben tamam, alıştık artık. Yakınlarda lav var. Oğlum sağ soldan çıkmasın bunlar. Korkmaya başladım şimdi. Vallahi geliyorlar. Neredesiniz lan? Çıkın. Abi burada yakınlarda bir yerlerde var, hissediyorum ya. Üstümdekiler. Ya oğlum yapmayın, korkuyorum lan. Şuraya ineyim. Şu kömürleri alıp, abi şu kömürleri alıp gideceğim. Başka yapacak hiçbir şeyim yok. Diamond nerede çıkıyordu kanka ya? Şunu da. Ha, hadi çıkıyorum ben hadi. Sizi fazla oyalamayacağım. Dur. Şurada da vardı aslında. Şunları da alalım. Ayıp ayıp, ses yapma. Şunu da, şunu da. Arkadaş ruhu yeter be. Hadi şunu da. Şunu, abi ne kadar kömür var bir dakika. Tamam. Orada gördüm ama almayacağım. Boş ver. Çok hızlı gittik. Dur. Burayı sömürttük zaten. Buradan çık abi. Elmas varmış. Aa, altın varmış. Demir varmış burada da. Başka bir şey yok burada. Şöyle gideceğim de dur. Şunu yapmak istiyorum. Geç sen şöyle. Abi şu manzaraya bak. Şu manzaraya bak. Manzarayı kes. Ya arkadaş bir de ölürsek falan var ya, göt oluruz bildiğin. Şunla, şunla. Arkadaşlar bugün iyi demir topladık. Ama ben bu videoyu sonlandırmak zorundayım birazdan. Yakın, birazdan sonlandırayım. Şu altını da alalım da. Yoksa buranın sonu gelmez abi. Baksana her yerden çıkıyor. Neyse.
Şu ver abi ver. Şu altınları da alalım da videoyu bir de yatak yapıp uyuyalım, sonlandıralım. Evet, altında abi biz bereketli yere kapak attık da. Şuna uzak dur. Şuraya bir yatağımızı yapalım. Chest evde kaldı değil mi? Abi korkuyorum da oraya gitmeye. Şimdi günleri şöyle yapalım. İlk başladığımda şey yapmasını bile bilmiyorduk yatak. Şöyle. Hoş. Şunu ne yapayım? Abi şunu tam şuraya yatırayım. Aa, gece olması lazım diyor burada. Şunu adam gibi bir mekana yatıralım şuraya.
Bir ev yap kendine. Artık görebileceğim sana.
Çünkü burada sonlandırıp burada başlayalım. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.